Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu ve parlayan oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun yepyeni reklam çekilişinden kamera arkası video görüntü geldi. Afra Saraçoğlu'nun pürüzsüz cildi ve çok samimi videosu herkes tarafından ilgiyle karşılandı. Sizler de Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından gelen en son haberleri duymak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki Afra Saraçoğlu videomuzda görüşürüz. Sizin için çok güzel muhteşem Afra Saraçoğlu videoları paylaşacağız. Umarım ki videomuzu beğenirsiniz.